Merhabalar arkadaşlar, Örgü Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalım daha çok yeni, desteklerinizi bekliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim. Hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ipimi parmağıma doladım. Şimdi benim modelim bebek battaniyesinde, yeleklerde, çantalarda, nerede kullanmak istiyorsanız oraya uyabilecek, gidebilecek bir model. Şimdi ben burada sayısı belli olmayan zincir çekeceğim. Sizler hangi modelde çanta, bere, atkı nerede kullanmak istiyorsanız ona göre zincir sayısını belirlersiniz. Şimdi benim için bu kadar zincir sayısı yeterli diye düşünüyorum. Hemen bir defa ipimi aldım. 1, 2, 3. zincir boşluğuma şöyle batarak burada ikili trabzan yapacağım. 1, 2. 1, 2 zincir çektim, ip aldım. Aynı yuvama batıyorum. Burada ilk sırada V yapacağız. V şekli. 2, 2. 2 defa 2 defa çıkardım ve V harfini yaptım. Evet. İkili trabzan. Şimdi hiç zincir çekmeden bir defa ipimi aldım. Tekrar 1, 2, 3. zincir boşluğuma batarak şöyle tekrar aynı işlemi yapacağız. 2, 2. İkili trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim, ip aldım. Aynı yuvama batıyorum. 2, 2. Tekrar ip aldım. 1, 2, 3. zincir boşluğumu içine battım. Şöyle ikili trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim, ip aldım. Aynı yuvama batıyorum. 1, ikili trabzan. Tekrar ip aldım. Şuradan 1, 2, 2 tane zincir boşluğu atlayıp üçüncünün arasına batıyoruz. 1, 2, ikili trabzan. 1, 2 zincir çektim. İp aldım. Aynı yuvamın içine batıyorum. 1, 2. Tekrar ip aldım. 1, 2 tane atlıyoruz. Üçüncüye batıyoruz.
Çift çift. İkili trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim, ip aldım. Tekrar aynı yuvama 2 ikili trabzan. İp aldım. 1 2 üçüncüye batıyorum. Şöyle 1 ikili trabzan. 2 zincir çektim, ip aldım. Aynı yuvama 1 ikili trabzan. Burada 2 zincir çekmiştik. 1 2 zincir çektim. Bir ip aldım. Hemen birinci zincir boşluğuma batarak bir ikili trabzan yaptım. Dilerseniz bakın bu taraf bu şekilde oldu. Dilerseniz şöyle de yapabilirsiniz. Direkt bu taraf V şeklinde olmasa direkt ipinizi üstüne alıp hemen birinci zincir boşluğuna batıp bir ikili bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde kalsın. Şimdi bakın iki tarafta eşit oldu. Bu tarafta zincir çekmememiz gerekiyordu. Çünkü bu tarafta eşit olması gerekiyor. Şimdi modelimi çeviriyorum. Şöyle hemen iki zincir çekerek 1 2 zincir çektim. Bakın şurada bu bizim zincirimizde buna batmıyoruz. Şurada V şeklimiz var. Şurada bir de şurada. İp aldım. Bakın V'nin ilk kanadına alttan batarak şöyle 2 ikili trabzan yaptım. Tekrar ip aldım ve V'min içine 1 ikili trabzan. Tekrar ip aldım. Şöyle tekrar V kanadı V'nin içine 1 2. Bir tane kanadına batıyoruz alt taraftan alarak, iki tane de V'nin içine. 3 tane bu tarafta oldu. 1 2 zincir çekiyoruz. İp alıyorum. Tekrar 2 tane V'nin içine ikili trabzan yapıyorum. 1 ip aldım. 2 tane içine yaptım. İp aldım. Üçüncüyü de şöyle bakın alt taraftan geçerek V'nin ikinci kanadına batıyorum. 1 2. Bu şekilde kabarık kabarık çok güzel bir model olacak. Zincir çekmeden ip aldım. Hemen bir diğer V'min birinci kanadına alttan batarak şöyle bir ikili trabzan yaptım. Tekrar ip aldım. Aynı işlemi yapıyoruz. V'nin içine bir ikili trabzan. İp aldım. Tekrar içine bir ikili trabzan. 1 2 zincir çekiyorum. İp alıyorum. Gene V'min içine bir ikili trabzan. Tekrar ip alıyorum. Yine içine bir ikili trabzan.
Tekrar ip alıyorum. V'min diğer kanadına alttan batarak burada da ikili trabzan yapıyorum. Bütün mantık ikili, bu modelin içinde ikili olarak yürütüyoruz. Evet, devam ediyoruz. İp aldım. Hemen V'min diğer kanadına, yani yanındakine batarak, alttan batarak 1 2 ikili trabzan, ip aldım. V'min içine 1 ikili trabzan, ip aldım. Yine aynı yere ikili trabzan. 3 tane bu tarafta oldu. 3 tane olunca 1 2 zincir çekiyoruz. İp alıyorum aynı yuvama. 1 ikili trabzan, tekrar ikili trabzan, ip aldım. V'min şöyle diğer kanadına. 1 ikili trabzan. Hiçbir tane V kanadını atlamadan batıyoruz. Biri ön, biri birinci, biri ikinci V'mizin kanadı. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben şimdi sıra başına kadar şöyle tekrar batayım. Sıra başına kadar yapıp diğer rengimi alıp geliyorum. Diğer renkte de zaten aynı işlemleri yapacağız. Şöyle 1 2 zincir çektim. Aynı yuvama ikili trabzan. İpimi doluyorum. Şurayı da yapayım. 1 ikili trabzan. Şöyle ipim yarıldı. Tekrarlıyoruz. 1 ikili trabzan, ip aldım. V'nin kanadına. Bu şekilde devam ediyoruz. Hemen ben sıra başına gelip geliyorum. Evet, buraya kadar yaptım. Şimdi burada bir ip aldım. Zincir boşluğuna batarak şöyle ikili trabzan yapacağım. 1 2. Bu şekilde birinci sıramız. Şimdi ben diğer ipimi alayım. Evet, diğer ipimi aldım. Şöyle hemen burayı sabitliyorum. Çeviriyorum ipimi, sarı ipimi çekiyorum. Burada birinci sık iğnemin içine batarak burayı sabitleyeceğim. Bu şekilde sabitledim. Şöyle. Buraya şimdi tekrar 1 2 zincir çekiyoruz. İp alıyorum. Şöyle V'mizin ortası vardı. 2 zincir çektiğimiz yer vardı. Oraya batarak yuvamızın içine birinci sırada ne yaptıysak onu yapacağız. 1 ikili trabzan, 1 2 zincir, ip aldım. Aynı yuvama Bir ikili trabzan. Bir sıra V yapıyoruz, bir sıra dolgumuzu yapıyoruz. İp alıyorum. Hemen bir diğer yuvama. Bakın zincir arasına. Bir ikili trabzan. Şöyle bir iki zincir çekiyorum. İp aldım. Aynı yere bir ikili trabzan. İp alıyorum. Bir diğer yuvama bir ikili trabzan, iki zincir, ip aldım. 2 2 mantıkla yürüyor. İkili trabzan, ip aldım. Diğer yuvama 1 2, şöyle 1 2 zincir çektim, ip aldım. Aynı yuvama 2 ip aldım. Hemen diğer yuvamıza geçiyoruz. İkili trabzan, 1 2 zincir, ip aldım. Aynı yuvama 1 ikili trabzan, ip aldım. Diğer yuvamıza 1 ikili trabzan, 1 2 zincir çektim, ip aldım. Aynı yere ikili trabzan. Burada 2 zincir çekmiştik. 1 2 zincir çekeceğiz, ip alacağız ve zincir boşluğumuza şöyle batarak burada da ikili trabzan yapacağız. İkili trabzan. Şu şekilde arka kısmı hemen ipimi doluyorum. Modelimizin ön tarafına döndüm. Şimdi tekrar 1 2 zincir çekiyorum. İp aldım. V'min bakın. V'min birinci kanadına alttan batarak ikili trabzan. 1 ikili trabzan. İp aldım. Yuvamın içine, V'nin içine ikili trabzan. Tekrar ip aldım. Şöyle iki tane oldu, ip aldım. V'min içine 3. 1 2 zincir çekiyoruz. İp aldım ve kanadının içine tekrar 1 2 yuvanın içine ip aldım. Aynı yuvama bir ikili trabzan. Tekrar ip alıyorum. V'nin hemen diğer kanadına alttan batıyorum. Şöyle bir ikili trabzan. İkinci sıramızda ne yaptıysak burada da aynısını yapıyoruz. Tekrar ip alıyorum. Bir tane de göstereyim. Şöyle birinci V'nin kanadına şöyle batıyorum. Bir ikili trabzan, ip aldım. V'min içine bir ikili trabzan, tekrar ip aldım. Aynı yere 3 tane bu tarafta oldu. 2 zincir çektik, ip aldım.
V'min içine 1, 2. Bu tarafta ne yapıyorsak bu tarafta da aynısını yapıyoruz. İp alıyorum. 2, tekrar ip alıyorum. V'nin diğer kanadına. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir sıra bu şekilde dolgumuz, bir sırada V'nin boş hali. Evet, bu şekilde modelimiz. Ben hemen sizlere büyük bir parçada yapıp son haliyle geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde büyük bir parçada yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Ben çok beğendim modeli. Sizler de inşallah beğenirsiniz. Şöyle ben 3 renkten çalıştım. Sizler dilerseniz rengarenk, dilerseniz 2 renkte, dilerseniz de tek renkte çalışabileceğiniz çok güzel bir model. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.